Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size yan keski hakkında bahsedeceğim. Yan keski nedir? Ne için kullanılır? Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle şöyle göstereyim size. Bakın. Bu yan keski. Şöyle yapayım. Görüyorsunuz. Değişik saplarda olabilir. Böyle kırmızı, sarı sapı 1000 volt izoleli olan modelli. Değişik saplar da mevcut. Normal opak sap var. Ergonomik sap var. Yani istediğiniz size uygun olan sapı seçebilirsiniz. Şu an gösterdiğim yan keski, yani bir örnek olarak yan keskinin, yani size şeklini göstermek istedim. Hani yan keski bu şekildedir. Yani böyledir. Burada kesici ağızları var. Şöyle yakından gösterirsem size. Kesici ağızları var. Genelde bu yan keski, tabii yan keskilerin çeşitleri var, onları birazdan bahsedeceğim. Yan keski denince aklımıza gelen ilk alet bu. Genelde kablo kesmek için kullanılır. Elektrikçiler bunu çok kullanır. İşte kablo çeken arkadaşlar çok kullanır. Televizyon kablolarıyla uğraşan, işte çanak anteniyle uğraşan, telefon kablolarıyla, internet kablolarıyla uğraşan insanlar bundan mutlaka vardır onlarda. Tabii ama asıl olarak elektrikçiler çok kullanır bunu. İşte montaj, pano montajı olsun, inşaat elektriği olsun. Özellikle inşaat elektriğinde çok kullanılır. Kablo soymak için falan kullanıyorlar ama yani kablo soyar, elinizde kablo soyucu yoksa genelde bunu kullanırsınız. Ama asıl görevi tabii ki kesmek ve eğer fark ettiyseniz ucuna doğru inceliyor ağzı. Bu demektir ki dar alanlarda, bazen dar alanlarda kablo kesmek istediğinizde bu çok işinize yarayacaktır. Yani pense girmez öyle dar alanlara. Bunun ucu dar olduğu için daha kolay girer. Şöyle de göstereyim kalınlığını. Daha kolay girer. Dar alana daha kolay girer ve keser kabloyu.
Bu elimde size gösterdiğim yan keski. Markası Cetaform ama firma reklam amaçlı göstermiyorum. Sadece genel bilgi amaçlı gösteriyorum. Ve bu videoyu çekiyorum aynı zamanda. Bu yan keskinin ağzı birazcık şuradan birazcık düzeltilmiş. Genelde sivri olur ağacı. Biraz düz gördüğünüz gibi. Yani şurası düz. Burası normal. Genelde sivri olur yan keskilerde. Bununkini biraz düz yapmışlar. Herhalde şey için ucu kolay kolay kırılmasın diye bunu bu şekilde yapmışlar. Yine de bu dar alanlara girer. Şimdi size yan keskilerin bazı çeşitlerini göstereceğim. Ama en çok kullanılan yan keski bu çeşit yan keskidir gördüğünüz gibi. Buna Türkçe'de yan keski derler. Yani buna sadece yan keski derler. Bir de bir çeşidini daha göstereceğim şimdi. Bir dakika. Bir de şöyle yan keskimiz var arkadaşlar. Bu da yaylı görüyorsunuz. Bu da plastikler için yapılmış yan keski deniliyor. Yani Türkçe'de de böyle deniliyor. Plastikler ve yumuşak, yani sert olmayan kabloları kesmek için. Bakır alüminyum kesebilirsiniz belki ama yine de bakır alüminyumu şu yan keskiyle kesmeniz daha iyidir. Bunun ağzı ince, daha da ince gördüğünüz gibi. Ve uçları da sivri, neredeyse bıçak sivriliğinde. Hani kablo çok keserseniz çabuk görülür. Bu daha çok plastikler için yapılmıştır. Plastikler için yan keski diye geçer bunun ismi. Bunun adı o şekildedir. Gördüğünüz gibi. Evet. Bir de bir çeşit daha var. Bu da elektronikçi yan keskisi diye adlandırılır. Bunun ağzı daha da küçük, çok küçük yani. Şöyle karşılaştırırsak. Şöyle bir baksanız. Ağzı küçük bunun. Yani bu elektronik devrelerde işte lehimlenen parçaları kesmek için işte dirençtir, diyottur, transistördür, onları kesmek için kullanılır genelde. Gördüğünüz gibi bunda bir eğim var. Yan keskilerin hepsinde genelde eğim olur arkadaşlar. Hepsinde vardır yani bu eğim. Bunda da, onda da, şunda da var eğim. Yani bu eğim ne için var?
Bu uç kısmı şöyle düz bir şekilde kesebilmek için siz normalde yan keskiyi iyi o düzlüğe şu şekilde koymanız gerek. Şu şekilde. Ama açılı olursa bu şekilde koymanıza gerek yok dümdüz kesmek için. Şöyle o açıyı oluşturursunuz, düz kesersiniz. Ayrıca arkadaşlar bu elektronikçi yan keskilerin bir diğer özelliği de bunlar kesilen kablo. Bunlarla kestiğiniz zaman bu sıfır kesim yapar. Yani buna sıfır kesim diyorlar. Yani şu tarafı düz olur bunların. Dümdüz olur şurası. Ve sıfır kesim yapar bu. Yani size nasıl anlatayım bilmiyorum ama şöyle elimde bir kablo var. Şöyle gözüküyor mu? Normal yan keski kestiği zaman bunu böyle keser. Bu sıfır kesim değildir arkadaşlar. Sıfır kesim olunca burası dümdüz olması gerek. Tamam, bu ya normal yan keski bunu böyle keser. Yani şu yan keski. Bunu keserken şöyle göstereyim. Evet. Gördünüz mü? V şeklinde oluyor şey uç tarafı. Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuzda yan keskiden bahsettik. Ve yan keskiler konusunda başka bir video da olacak ama şimdilik hani bilmeyenler için yan keskinin ne olduğunu, ne için kullanıldığını, kullanım yerlerini anlattım, söyledim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir de abone olun. Teşekkür ederim.